Dinde zorlama var mı kıymetli kardeşlerim? Ara ara konuşulan, hatta sorulan bir soru. Dinde herhangi bir zorlamanın olmadığının delili bizzat Kur'an'ın kendisidir. Bakara suresi 256. ayette hepimizin bildiği o ilahi ferman, la ikraha fid din diyor. Dinde hiçbir zorlama yoktur. Bu ifadeyi, bu Kur'ani ifadeyi bazıları şöyle de meallendiriyor, yani şöyle de anlamlandırıyor. Dinde kerih görünen, yani insan gördüğünde, duyduğunda, şahit olduğunda tiskindi duyabileceği, sıkıntıya düşebileceği hiçbir şey yoktur. Dolayısıyla böyle anlamakta da bir mahsur yok ama bilinen anlamıyla anladığımızda la ikraha fid din, dinde zorlama yoktur. Ayet nasıl devam ediyor? Kad tebeyyene rüştü minel gay. Neden dinde zorlama yok? Çünkü rüşt de belli, gay de belli ve bu ikisi birbirinden tamamen ayrıldı apaçık bir biçimde. Doğruluk sapıklıktan, rüşt ile gayı böyle anlamlandırabiliriz biliyorsunuz. Akli olgunluk çocukluktan, yani böyle basitlikten, öyle diyelim daha doğru olmuş olur. Hak batıldan, eğri doğrudan, her şey, yani böyle zıtlar olarak ne anlarsanız ama inanç noktasında da doğruluk sapıklıktan iyice ayrılmıştır. O halde kim tağutu tanımayıp Allah'a inanırsa kopmak bilmeyen sapasağlam bir kulpa yapışmıştır. Allah hakkıyla işitendir, bilendir. Allah insanlara akıl vermiştir. Akıl verdiğini zaten sorumlu kılıyor. Akıl vermediğine herhangi bir sorumluluk yok. O aklı verdiği gibi hemen karşısına hak ile batılı, hidayet ile dalaleti, kötü ile işte iyiyi, çirkin ile güzeli birbirinden ayıran ölçü olan vahyi de indirmiştir. Yetmedi, o vahyi nasıl indirdi bize? Bir elçi seçti, o elçiye o vahyi tebliğ etti. O elçi de bize o vahyi tebliğ ederken, yani ulaştırırken bir taraftan da tebyin etti, açıkladı, bir taraftan da talim etti. Dolayısıyla bu kadar şey önümüzde, ondan sonrasını da artık insanın hür iradesine bıraktı. İnsan o hür iradesiyle bir seçim yapar. O seçim yaparken de zorlanmaz. Çünkü zorlamayla olabilecek bir şey değil. Zorlamayla o seçim olursa o seçim doğru bir seçim olmaz zaten. Dolayısıyla din herhangi bir zorlamayla bir insana bu manada bazı şeyleri söylemez. Şimdi ayet daha iyi anlaşılsın diye ve dinde zorlama yoktur meselesi iyice kavranılsın diye bu ayetin sebebi nüzulü noktasında kaynaklarımızda geçen bir bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Birçok Sebebi nüzül aktarılır özellikle bu ayet için ama böyle en fazla bilineni ise şudur. Medine'de İslam öncesi dönemde Yahudiler çok ciddi bir propaganda yaparlar ve o propagandanın tesiriyle şöyle bir algı oluştururlar Medine'de, o günkü adıyla Yesrib'de. Derler ki Araplara, eğer siz çocuklarınızın iyice yetişmesini istiyorsanız, çocuklarınızın bilgili olmasını istiyorsanız, çocuklarınızın hayatın içerisinde değer kazanmalarını istiyorsanız verin bizim yanımıza, biz yetiştirelim onları. Yahudi olarak yetiştirelim ve o çocuklar daha farklı bir biçimde değer kazanmış bir vaziyette büyüsünler. Ve bu propagandaya kapılan insanlar da oluyor ve netice itibariyle o gün Yesrib'de, Medine'de birçok ensarın ailesi çocuklarını Yahudilerin yanlarına bırakıyorlar. Ve derken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ediyor. Yahudilerle işte Medine vesikası üzerinden bir anlaşma oluyor. O anlaşmaya da ihanet ediyorlar. İhanet edenlerden bir tanesi de Beni Nadir Yahudileri. Nadir oğulları olarak bilinen o Yahudiler ihanet edip o ihanetlerinin neticesinde de Medine'den sürülecekleri sırada Ensar'ın bazı aileleri Allah Resulü'nün yanına geldiler bu durum için. Dediler ki ya Resulallah, biz İslam öncesi dönemde çocuklarımızı Yahudilere bırakmıştık onların yanında yetişsin diye. Ama sen şimdi Nadir oğullarını Medine'den sürüp çıkarıyorsun. Hiç değilse bizim çocuklarımızı biz yanımızda tutalım ve onları biz Müslüman yapalım. Onlar bizim çocuklarımız. Bakın tabloyu iyice anlayalım benim güzel kardeşlerim. Talep Müslüman anne ve babalardan geliyor. Çocuklar onlar ki büyük ihtimalle ergenliğe varmış çocuklar. Çünkü o tercih onlara sorulduğu için öyle olması muhakkak. Ergenliğe erişmiş çocuklar, gençler yani. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu durumda bir şey söylemiyor. İnen ayet diyor ki la ikraha fiddin. Bunun üzerine sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyor ki çocuklara soracağız. Eğer o çocuklar Müslüman olmayı kabul eder, sizin yanınızda kalmak isterlerse tamam. Ama etmezlerse, Müslümanlığı tercih etmezler de bu manada başka şeyler söylerlerse dinde zorlama yok. Kendi çocuklarınızı bile bu manada din tercihi konusunda zorlayamazsınız. Onlara soracağız, ona göre davranacağız. İşte bu ayeti ve bu ayetin sebebi nüzulü olarak anlatılan bu hadiseyi de anladığımızda çok iyi bir biçimde anlarız ki İslam asla zorla birilerine bir şey yaptırmak, tercih konusunda zorla onların iradelerini yönlendirme gibi bir şey yapmaz. Çünkü İslam bilir ki zorla yapılan şey insanı mümin yapmaz ya, münafık yapar. Münafık. Kalben değil de birilerinin baskısıyla bir şey olduğu zaman orada imandan bahsedilebilir mi? Orada nifaktan bahsedilmiş olur. Onun için bunu bir kere çok iyi bilelim. Ama bazı noktalar var, onu da bu vesileyle söylememiz lazım.
Mesela eğer muhatap kendini Müslüman diye tanımlamıyorsa, yani gayrimüslim, başka bir din mensubu, ateist falan filan, yani Müslüman diye tanımlamıyor. Ben Müslüman değilim diyorsa mesela ona tebliğ edilir. İslam anlatılır ona güzel bir üslupla, onun tercihine de saygı gösterilir. Zorlanmaz, zorlanmaz. Velev ki bu çocuklarımız bile olsa büyüdüler, dediler ki ben Müslüman değilim. Tamam, ne yapalım? Yani o insanı yapabilecek herhangi bir şey yok artık. Karşınıza bir insan çıktı mesela, dedi ki ben Müslüman değilim. Siz de ona tebliğ ediyorsunuz, tebliğle mükellefsiniz. Ama o tebliğinizi zoraki bir biçimde yapamazsınız. O insana anlatırsınız, gerisi artık o insanın tercihine kalmış. Ama eğer Müslüman, muhatabınız Müslümansa, yani kendisini sen Müslüman mısın diye sorduğunuzda elhamdülillah Müslümanım diye size bir cevap veriyorsa ona irşad edilir. Bakın tebliğ gayrimüslime yapılır. İrşad Müslümana yapılır. Biz gerçi bunları yerlerini değiştirmişiz. Karşımızda garip garip Müslümanlar olduğu için onlara bile tebliğ etmek durumunda kalıyoruz. O işin ayrı bir boyutu ama aslı budur yani. Müslüman diye kendisini tanımlıyorsa ona irşad edilir. O irşada karşılık eğer menfi tutumlar sergileniyorsa ona müeyyide uygulanabilir. Bu farkı bir kere iyice anlayalım. Çünkü Müslüman olarak kendisini tanımlayan bir insan bir şey kabul etmiştir. Kabullenen bir insanı artık farklı bir biçimde bir müeyyide de uygulanabilir. Ama bir insan kendisini Müslüman olarak tanımlamıyorsa ona zoraki yaptırılabilecek hiçbir şey yoktur. Onun için iyice anlayalım. Hiç kimse ama hiç kimse bu dine girmek için zorlanamaz. Asla böyle bir şey yok. Ama bu dine giren kişi eğer o dinde olduğunu iddia ediyorsa ve o dinde kalma noktasına bir iddiası varsa onun yapması gereken zorunluluklar vardır. Bu noktada kendi kafasına göre de takılamaz. Neden? Çünkü dinin kurallarını dine giren koymuyor benim güzel kardeşlerim. Dinin kurallarını dinin sahibi olan Allah belirliyor. Hal böyle olunca bir insan Müslüman olarak kendini tanımlamaya başladığı zaman sorumlulukları belli. Ama böyle değil de ben Müslüman değilim diyorsa onu zorlama noktasında da bir şeyimiz yok. Öyle zoraki insanların inanmadıkları bir şeye, güvenmedikleri bir şeye, tam anlamıyla kalben işte bir rahatlık hissetmedikleri bir şeye zoraki bir biçimde ikrahen işte öylesine sadece işte kınanmayayım diye beni farklı bir yere koymasınlar diye bir baskıyla oluşturuyorsa ondan zaten herhangi bir hayır yok. Ama şimdi bir noktaya da bu vesileyle temas etmiş olalım. Üzülerek söyleyelim ki kendini şu anda Müslüman olarak tanımlayan nice kardeşimiz Bu ayeti, yani dinde zorlama yoktur ayetini ileri sürerek kimse kimseye karışmamalı diyorlar. Herkes istediği gibi inanmalı, istediği gibi yaşamalı, kimse kimseye bu noktada herhangi bir şey söylememeli diyorlar. Ama bu doğru değil. Neticede biz Müslümanız. Allah bu dinin kurallarını koyarken bu kurallardan bir tanesini de birbirimiz üzerine emri bil maruf nehy anil münker olarak koydu. Yani iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek. Bunu bize bir sorumluluk olarak yükledi bu dinin sahibi ve alemlerin Rabbi olan Allah. Yine bu dinin muallimi olan, öğretmeni olan, rehberi olan aleyhissalatü vesselam Efendimiz ne dedi? Bir kötülük gördüğünüzde onu elinizle düzeltin ya. Gücünüz yetmese dilinizle, ona da gücünüz yetmese kalben buğz edin ki bu da imanın en alt derecesi biliyorsunuz. Bakın Allah Resulü bir şey söylüyor bize. Şimdi bütün bunları anladığımızda bu dinin asla neme lazımcılığı kabul etmediğini görüyorsunuz. Bana ne, bana ne, bana ne? Herkes kendinden sorumlu, böyle bir şey yok. Neme lazımcılık bu dinin kabulleneceği bir şey değil. Mecburuz biz anlatmaya, söylemeye. Eğer Müslüman diye kendini nitelendiriyorsa o insanı inandığı o değerlere göre davranma adına bazı şeyleri irşad etmeye, o insanla hukukumuz varsa, diyelim ki mesela çocuklarımızsa, arkadaşlarımızsa, komşularımızsa, akrabalarımızsa, belli hukuklarımız varsa bazen onlara müeyyide bile uygulayabiliriz. Mesela çocuğumuz bazı şeyleri yapmazsa küseriz ona ya, tavır koyarız ona, kızarız ona, çünkü hukukumuz var ve bu hukukumuz bunu yapma hakkını bize veriyor. Biz de yaparsak bir başkasına bunu bize yapmış olur. Onun için bu noktada dinde zorlama yoktur ilahi fermanını farklı yerlere çekmenin hiçbir anlamı yok. Bir daha tekrar edersek eğer Müslüman değilse evet zorlanma yoktur. Ama Müslüman diye kendini nitelendiriyorsa onun kendisinin yapması zorunlu olan şeyler vardır. Onlar noktasında bir müeyyide uygulanacağı hiçbir zaman unutulmamalıdır. Şimdi biz karşımızda kim olursa olsun kendini Müslüman olarak nitelendiren ya da değil. Müslüman diye nitelendiriyor ama İslam'la alakalı hayatında hiçbir şey yok. Hatta kendi ön yargılarıyla kafasında İslam adına bir şeyler oluşturmuş mesela. Böyle insanlar da var biliyorsunuz etrafımızda. Nahl suresi 125. ayet bize bu noktada çok önemli bir yol açıyor. Diyor ki karşında kim varsa, kime İslam'a ait bir şeyleri söylüyorsan, kime İslam'ı anlatıyorsan, tebliğ ediyorsan, irşad ediyorsan şu üç şeyi unutma. Hikmetle konuş, hikmetle davran, hikmetle anlat.
Güzel öğütle bunu ortaya koy. Sözü iyi kullan. İnsanların bu noktada zihin dünyalarında oluşan şüpheleri, sıkıntıları izale edilecek bir şekilde bu öğütü ortaya koy ve güzel bir mücadele tavrıyla. Hikmet, güzel öğüt ve güzel bir mücadele tavrı. Eğer bu üçünü yapar da sen sorumluluğunu ortaya koyarsan tamam. Ondan sonrası artık karşıya kalmış, karşıdaki insana kalmış, karşıdaki insanın anlayışına kalmış. Dolayısıyla biz bu meseleyi böyle anlamalı ve bu meselede de kendi sorumluluğumuzu hiçbir zaman unutmamalıyız.